Selam çocuklar. Biz bugün adım adım setimizin kırk altı, kırk yedi ve kırk sekizinci ayını açıyoruz. Bu Ertuğrul'un son adım adım seti. Çünkü Ertuğrul artık abi oldu. Bebekliğinden beri Ertuğrul'a bu seti alıyoruz. Ve Ertuğrul çok güzel şeyler öğrendi adım adımdan.
Balon çıktı bir de.
Ne çıkmış?
Balon.
Ne çıkmış ya? Balon mu?
Bak.
Bakayım.
Bak.
Bak sanki balon çıkmış. Dökelim hadi getir. Dök şuraya bakalım. Ne çıkmış bakalım, neler çıkmış.
Ay. O.
Açamadın mı? Bak şuradan çekeceğiz. Tut bakalım anneciğim sen de. Ee, nereden? Şuradan. Ertuğrul şuna bak. İki tane balon. Senin en çok sevdiğin renk. Kırmızı bir balon. İki tane makas. Ben yeşil severim. Yeşil makas benim olsun mu? Ne dersin? Tamam. Mavi bir tane keçeli kalem çıkmış Ertuğrul'a. İki tane makasımız var. Daha önce de bize makas vermişlerdi. Hatta iki tane daha makas vermişlerdi. Bak bak. Nerede göstereyim sana Ertuğrul. Şuna bakar mısın? Bunlar da daha önce adım adım setinden çıkmıştı. Toplamda dört tane makasımız oldu. Yuppi. Bir sürü makasımız var.
Bak bunu şişir.
Tamam sen balonu şişir ama hadi setimizin içinde başka ne vardı? Gel bakmayalım mı? Bunlar var tamam. Bir tane de ne çıkmış? Parmak boyası.
Adam şişiriyorum gene. İniyor.
E çünkü sen ağzını bağlamıyorsun. Gel gel bak bak bak. Aa Ertuğrul. Baksana iki tane ne çıkmış?
Tamam.
Telefon. Ben seni ararım. Hadi. Tut bakalım. Aa şu ne? Bu çok güzel bir şeye benziyor çocuklar. Şuna baksanıza. Ertuğrul acaba bununla ne yapacağız ki? Şey mi yapacağız acaba, böyle çevireceğiz? Ertuğrul tavuk geldi, hadi gıt gıt yap. Tavuk taklidi. Hadi.
Şişir.
Ben sana söyleyeyim mi?
Şişir.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak.
Biraz şişir.
Şimdi şişiremem anneciğim, şimdi şişiremem ki. Hadi bunları hani bakacaktık, arkadaşlarına göstermek istiyordun. Yoksa sen tüylerini buraya mı bıraktın? Seni bir gıdıklayayım mı, burnunu kaşıtayım. <laughs> Gel senin şu burnunu bir kaşıtayım. Burnunu bir kaşıtayım, burnunu bir kaşıtayım, şuralarını bir kaşıtayım, şuna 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 şuralarını kaşıtayım. <laughs> Bir tüy çıkmış. Aa, bu hangi hayvanın tüyü ki? Kuş tüyü herhalde bu, baksana. Hı? Ertuğrul. Çocuklar sonra böyle bir bardak çıkmış. Demek ki böyle bir etkinlik yapacağız. Ertuğrul hala balonunu şişirmeye <laughs> çalışıyor. Ondan sonra burada böyle işte içinde neler var bakalım.
Hı. İçinde etkinlikler var. Böyle bak hayvancıklar var. Acaba şununla mı ilgili Ertuğrul bilmiyorum.
Aa, gene şişmedi.
Şuradaki hayvancıklara benziyor. Acaba onunla ilgili mi?
O yırtılıyor.
Herhalde bununla ilgili Ertuğrul. Evet, olabilir. Baksana aynı onlar. Üç tane daha keçeli kalem vermişler sana. Demek ki resim de yapacağız değil mi? Ha? Bakalım. Aa, yine bir oyun halısı. Ser bakalım oyun halısını. Nasılmış, gel bir serelim mi? <laughs> İyice şişir. İyice nefes ver. Nefesini iyice ver. Sen onu <laughs> tüt müt yaptın her yerine. <laughs>
Oy.
Eşek. <laughs> Hadi bunu da serelim. Ser, sen de oradan ser.
Bak.
Ne varmış bu sefer bu oyun halısında?
Aa.
Aa, sinemaya gidiyormuşuz bu sefer de.
Yine.
Yolculuk yapıp sinemaya, tiyatroya gidiyormuşuz. Aa, biz zaten sinemaya gitmeyi çok severiz değil mi anneciğim?
Ana bak gene deniz.
Evet, yine deniz kenarı, sahil kenarı var. Ondan sonra şurada sinemamız var.
Ama gemi yok.
Sinemaya gidiyoruz. Orada filmler izliyoruz. Burada da tiyatroya gidiyoruz. Orada da tiyatrocu oyuncular bize ne yapıyorlar? Tiyatro sahnelendiriyorlar değil mi Ertuğrul? Biz hangi filme gitmiştik seninle? Hatırladın mı sinemada neye gitmiştik?
Niye?
Rafadan Tayfa Göbekli Tepe. Hatırladın mı anneciğim?
Hı. Evet, orada oyuncaklar vardı.
Göbekli Tepe'ye gitmiştik. Göbekli Tepe'de neyi anlatıyordu bize?
Oyuncaklar.
Taşlar vardı böyle yuvarlak.
Bir de oyuncaklar vardı.
Evet, gösteriyordu. Ertuğrul Rafadan Tayfa'yı seviyor ama Ertuğrul'un bir arkadaşı var Kaan diye. O Rafadan Tayfa'yı en çok seven arkadaşı. Değil mi Ertuğrul? Evet. Çocuklar. Aa, Ertuğrul sana ne göndermişler? Çorap. Ne alaka ya çorap? Bence senin dışarıya çıkıp çoraplarını çok kötü kirlettiğini anlamışlar. Bak bak sana çorap göndermişler. Hem de beyaz bir çorap göndermişler ki demişler ki Ertuğrul artık sokakta çoraplarını kirletme. Bu mesaj sana. Anladın mı Ertuğrul? <laughs> Böyle çocuklar. Ee, sonra sizlerle yine oynarız. Yine böyle bir kartondan sanırım bir oyun bu. Bakalım başka. Bunda ne var?
Ben bunu şişirmiyorum. Sen şişirir misin?
Burada da sanki sirke gitmişiz gibi bir oyun var herhalde.
Ben bunu şişirmiyorum.
Tamam anneciğim, ben onu şişiririm sana birazdan, tamam mı?
Sonra çocuklar bakın.
Ben yeşili seçeyim
Burada da bir işte şehir var. Herhalde bunlarla ilgili içinde gösterecektir bize kitabın, şu kitabın içinde bize anlatacak. Burada da etkinliklerimiz var. Böyle. Bunlardan yapacağız Ertuğrul'la ve sizinle inşallah. Ve öğreniriz acaba bunlar ne işe yarıyor diye. Öğrendiğimizde de bunların videosunu çekeriz. Hep beraber oynamış oluruz.
Ya bu da olmuyor ya.
Burada da bir oyun var. Baksana Ertuğrul. Bak bak şurada da bir oyun var. Bu nasıl? Ne diyor? Bak bak. Diyor ki e, akşam yemeğinde çatal bıçağı sen koy.
Aa bizde.
Evet bence de akşam yemeğinde çatal bıçağı sen koy Ertuğrul.
Bak bizde bu var.
Anneye yardım etmek gerek.
Bizde bu vardı.
Evet bizde bunların hepsi var. Bak demek ki böyle şirin köyü kuruyormuşuz.
Bak bizde biz bizi korkucular bunu getirmiş.
Hepsini birleştiriyormuşuz. Evet kargocular bunların hepsini getirmiş.
Aa gemi gemi.
Gemi var burada bak. Burada gemiye gidiyorsun. Burada arabayla binip gidiyorsun. Burada da uçakla gidiyorsun. Harika değil mi? <laughs> Çok güzel. Ama ben sanki... Ha Ertuğrul. Bu demin görmüştüm. Ha bak bak bak. Herhalde bu bu oyunun bak. Bu araba buraya gelecek. Bu işte buraya gelecek. Yeşil bu. Ta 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 tam. O ne? Uçak mı? Ne bu? Bu. Bu ne? Ben anlamadım. Bu ne?
Uçak uçak.
Uçak mı? Ne o?
Bak.
Ha, ha uçak uçak. Ha şöyle uçak. Tamam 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 tamam. Demek ki bu buna ait Ertuğrul. Zar atacağız demek ki. Mesela kaç geldi? İki geldi. Mesela sen kırmızıysan buradan iki tane oynayacaksın herhalde. Herhalde öyle bir oyun değil mi bu? O zaman üç kişiyle oynanıyordur. Neyse çocuklar biz bu oyunun detaylarını daha sonra sizinle oynadığımızda gösteririz.
Ay oynadım.
E nasıl oynayalım? Tamam getir oynayalım hadi. Koy yere. Koy bakalım yere.
Böyle.
Öyle değil ki o.
Hayır böyle bak.
Hayır onlar bence piyon. Mesela sen kırmızı arabayı seçtin diyelim. Ben de yeşil yelkenliyi seçtim. Şimdi ben herhalde burada oynayacağım. Sen de burada oynayacaksın. Zar atacağız. Herkes üstüne düşen vazifeyi, görevi yapacağız. Bak mesela neler diyormuş burada. Üç kere zıpla. Mesela buraya geldiğinde sen üç kere zıplayacaksın. Mesela şuraya geldiğinde ne diyor? Diğer oyuncularla tokalaş gibi. Anladın mı? Mesela burada diyor ki şakadan hapşır gibi böyle talimatlar vermiş. Herhalde biz onları yapacağız değil mi Ertuğrul?
Bir sürü geliyor.
Vıcı vıcı vıcı. Başka ne yapmış? Aa baksana. Senin doğum gününü kutluyor. Diyor ki doğum günün kutlu olsun. Artık kocaman oldun. dört yaşına girdin. Nice mutlu yaşlara diyor. Sana diyor sana.
Evet. Ve burada da artık adım adım setini bitirdiğimizi, Ertuğrul'un kocaman bir çocuk olduğundan bahsediyor. Siz artık büyüdünüz.
Wow.
Değil mi Ertuğrul?
Wow. Hadi bunu serelim.
Hadi sen onu sen, sen onunla araba sürerken biz de arkadaşlarına hoşça kal diyelim.
Ayo.
Çocuklar bu videonun devamını inşallah sizinle tekrardan yapacağız. Biz kutumuzu daha yeni açtığımız için neyi nasıl bilmiyoruz. Öğreniriz, hep beraber oynarız. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Bye bye.
Bizi izlemeye devam edin.
Bye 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 bye.
Bay bay.